Merhabalar efendim. Osman Bedreddin Hazretleri ve Seyyid Ahmed Merami Hazretleri'nin muhabbeti. Hafız Osman Bedreddin kendisini tasavvufta yetiştirecek bir rehber arıyor. Bunun için Rabbine içli içli yalvarıyordu. Bu yakarışını Buhara'dan işitti Seyyid Ahmed Merami ve o gün ayrıldı, Erzurum'a geldi, Bebel Kasım köyüne yerleşti. Osman Bedreddin işitti, onun birinden sevgisi kalbine işledi. Bir an önce gidip görmek istiyordu onu. O Bebel Kasım köyünde, kendisi Erzurum'da oturuyordu. Nihayet gidip gördü kendisini. Ahmet Merami Hazretleri onu çok sevdi. Sanki tanıyordu daha önce. Kendi kendine dedi ki aradığım budur. Ve ismiyle seslendi. Merhaba. Ahmet Merami Hazretleri ismiyle sesleniyor. Merhaba ey Hafız Osman Bedreddin. Gözlerimiz yolda kaldı. Sefa geldin, hoş geldin. Hafız Osman hem şaşırdı hem de sevindi. Çünkü ismiyle hitap etmişti kendisine. Ne tatlı, ne yumuşak konuşuyordu. Kalbine tesir etti. Sevgisinin kalbinin derinliklerinde hissetti. Yaklaştı ve hürmetle ellerini öptü ve arz etti hemen. Efendim ders almak istiyorum sizden. Büyük veli tabii buyurdu, tabii. Ta Buhara'dan kalkıp da senin için geliriz de ders vermez miyiz? Erzurum Bevel Kasım köyü 3 saatlik yoldu. Gece yarısı çıkıyordu Erzurum'dan. Sabah namazı vakti derse yetişiyordu. Sıcak, soğuk, yaz, kış, fırtına, yağmur tipi aksatmadan devam etti derse. Bir gün çıktı yine erkenden yolda şiddetli bir tipiye yakalandı. Bir adım ilerisi görülmüyor. Çaresiz bulunduğu yere oturdu. Annesinden duyduğu ilahi söylemeye başladı. Gayri ihtiyari. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. O anda bir genç peydah oldu önünde, beyaz bir at üzerinde. Onu atının terkisine bindirdi, bir anda ulaştırdı hocasının evine efendim, fiyemanillah.